Merhaba, bu videoda size yeni doğan sarılığı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Yeni doğan bebeklerin yaklaşık yarısında sarılık olur. Sarılık ikinci günden sonra belirginleşmeye başlayıp 5. 7. günde en yüksek seviyeye çıkar ve genellikle kendiliğinden sarılık geçer. Bebeklerdeki sarılığın nedeni kandaki kırmızı hücrelerin, yani al yuvarların parçalanması sonucu ortaya çıkan bilirubin denilen maddenin vücuttan atılımındaki yavaşlıktır ya da parçalanmasındaki bir yavaşlıktır. Bu bilirubin maddesi cildimizde ve gözlerimizdeki sklera dediğimiz dokuda birikerek cilde ve vücuda sarı rengini verir. Problem bilirubin metabolizmasıdır. Neden bebeklerde bilirubin metabolizması böyledir? Çünkü karaciğer yeterince bilirubin parçalanma kapasitesine sahip olmayabilir. Ya da bebeğin doğum sonrası dönemde fazla kırmızı kan hücre yıkımı olabilir. Bu da sarılık nedeni olabilir. Ve bağırsaklardan atılır bilirubin. Bir miktar da idrardan atılır. Bağırsaklardan atılan kısmın yetersiz olması bebekte sarılığın görülmesi neden olabilir. Sarılık kolay fark edilir. Gerekli durumlarda bazen bilçek dediğimiz ışıkla cildinden sarılık tayini yapılabilir. Ya da bazı durumlarda kan alınarak da sarılık düzeyi belirlenebilir. Yeni doğan sarılık düzeyini belirlerken tedaviyi de bu sonuçlara göre karar veririz. Bizim için 3. gündeki sarılık düzeyinin 15 olmasıyla 5. gündeki sarılık düzeyi 15 olması arasında tedavi verip vermeme konusunda karar vermemizde farklı yaklaşımlar olur. Çünkü bebeklerin kan beyin bariyeri, yani sarılıktaki bilirubinin beyine geçip çocuğu etkileme durumu 3. gün aynı düzeyde farklıdır. 5. gündeki aynı düzeyde farklıdır. Bundan dolayı bizim bilirubin eğrilerimizle sarılığa tedavi verip vermemeyi karar veririz. Sarılık değeri çok yüksek değilse sık sık emzirme ve beslenme önerileri, beslenmenin desteklenmesi önerilir. Biraz önce de bahsettiğim gibi sarılık düzeyinin gününe göre çok yüksek olması durumunda ikinci tedavi yöntemi sarılıkta fototerapi dediğimiz, sizin de mavi ışık olarak yoğun bakımlarda gördüğünüz tedavidir. Burada bebeğin cildinde biriken bilirubinin bu mavi dalga boyuyla parçalanması sağlanır ve bunun idrarla atılması sağlanır. Birkaç gün hastanede yatması gerekebilir. Bazı durumlarda bebeklerde sarılık düzeyi çok yükselebilir. Bu durumda Kan değişimi dediğimiz uygulama yapılabilir. Ya da bazen daha da uzayan ya da daha da yüksek değerler ulaşan sarılıklarda bazen damardan ilaç vermek de gerekebilir. Bebek sarılıklarının dikkat edilmesi önemlidir. Çoğu kendiliğinden geçen sarılıklardır. Ancak burada düzeyin belirlenmesi ve düzeyin takip edilmesi önemlidir. Bazen göz yanılması olabilir. Çok dikkatli bir şekilde yeni doğan sarılıkları fark edilip gerekirse tedavisi verilmelidir. Bu videoda da yeni doğan sarılıkları ilgili bilgi vermek istemiştim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.